Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Tarama listemizin altıncı hissesi e, Anadolu Hayat Emeklilik. Arkadaşlar şöyle hızlıca bakıyorum. Anadolu Hayat Emeklilik'te şu tarihten sonra hızlı bir düşüş olmuş. Şöyle baktığımızda sıfır üç yüz seksen ikiye kadar bir şuraya hemen listemize atalım. sıfır üç yüz seksen ikide on üç kırk sekiz yukarı yönlü beklentilerim. Şurada bir sanki çanak oluşumu yapacak gibi, şayet yaparsa bu direnç noktasına on üç doksan bire temas edebileceğini düşünüyorum. on üç nokta doksan bir. Aşağıda ise şöyle bakayım bir. Aşağıda da on iki doksan diyebiliriz. Arkadaşlar Anadolu Yatırım, Anadolu Hayat Emeklilikle ilgili aşağı ve yukarı yönlü beklentilerim bu şekilde. Hepinize izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.